Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Merkür'ün 5. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. 5. evde Merkür'ün gücü ve burçlara göre bireysel etkileri. 5. ev, doğum haritasında yaratıcılık, eğlence, aşk, çocuklar, hobiler ve kişisel ifade ile ilgili evdir. Merkür'ün bu evdeki konumu, kişiye zihinsel yaratıcılık ve eğlenceye olan ilgi kazandırabilir. Bu yerleşim, kişinin zihinsel enerjisinin, sanatsal ifade biçimlerinin, aşk hayatının ve çocuklarla olan iletişiminin çok daha entelektüel ve iletişimsel olmasına sebep olabilir. 5. evdeki Merkür, zihinsel enerjiyi yaratıcı bir şekilde yönlendirme ve eğlenceyle düşünsel ifade arasında güçlü bir bağ kurma konusunda büyük bir etkiye sahiptir. 5. evde Merkür'ün gücü. 5. evdeki Merkür, kişiye yaratıcı düşünceler ve neşeli iletişim yetenekleri verir. Kişi, eğlenceli, sosyal etkinliklere katılmaktan ve yaratıcı fikirler üretmekten zevk alır. Bu yerleşimle kişiler, eğlenceye, sanata, eğlenceli konuşmalara, oyunlara ve çocuklarla zaman geçirmeye ilgi duyarlar. Ayrıca, aşk ve romantizm ile ilgili düşüncelerini zihinsel düzeyde işlemeyi tercih edebilirler. Zihinsel bir yaratıcılık ve iletişimsel canlılık, bu yerleşim ile belirginleşir. 5. evdeki Merkür, kendini ifade etme ve özgün fikirler üretme konusunda büyük bir potansiyel sunar. 1. Yaratıcı düşünce ve ifade. Kişi, yaratıcı projelerde ve sanatsal ifadelerde büyük bir zihinsel yenilikçilik sergileyebilir. Müzik, yazı, görsel sanatlar gibi yaratıcı alanlarda zihinsel üretkenlik oldukça güçlüdür. Bu yerleşim, kişinin fikri oyunlar ve kavramlarla oynamak gibi yaratıcı yeteneklerini ortaya koyar. Özellikle yaratıcı projelerde, insanın zihinsel enerjisini tam anlamıyla kullanma eğilimindedir. 2. Eğlenceye olan ilgi. Merkür'ün 5. evdeki yerleşimi, kişiyi eğlenceli ve neşeli sohbetlere çeker. Sosyal etkinliklerde aktif olabilir. Akılcı espriler ve eğlenceli konuşmalar ile çevresindeki insanları etkileyebilir. Kişi, zaman zaman akılcı şakalar ve zihinsel oyunlar oynamaktan hoşlanır. Sosyal ortamlarda, eğlenceyi düşünsel bir seviyeye taşır. 3. Romantizm ve aşk iletişimi. 5. ev aşk ile de bağlantılı olduğu için, Merkür'ün burada bulunması kişinin romantik ilişkilerinde zihinsel iletişimi güçlü kılar. Kişi, aşkta zihinsel yakınlık ve fikri uyum arayabilir. Aşk ilişkilerinde, romantik ifadeler genellikle entelektüel düzeyde olabilir. Sözlü ifade bu kişilerin ilişkilerinde önemli bir yer tutar.
4. Çocuklar ile iletişim. Merkür 5. evdeki kişiler, çocuklarla çok iyi iletişim kurma yeteneğine sahiptir. Zihinsel açıdan uyarıcı ve eğitici sohbetler yapabilirler. Çocuklarla düşünsel oyunlar oynama, onlara fikri oyunlar ve zihinsel egzersizler sunma konusunda başarılıdırlar. Aynı zamanda, çocuk sahibi olmak ve onlarla sağlıklı iletişim kurma konusunda zihinsel düzeyde çözüm üretme eğilimindedirler. 5. Zihinsel bağımsızlık ve eğlence. Bu yerleşim, kişiye zihinsel olarak bağımsız olma ve kendi eğlenceli fikirlerini ifade etme konusunda cesaret verebilir. Kişi, kendi oyunlarını oynamayı ve başkalarına farklı düşünme biçimleri sunmayı sever. Eğlenceli bir düşünce yapısına sahip olan kişi, hayatı ciddi olmaktan çok daha eğlenceli ve keşif dolu bir şekilde deneyimlemek isteyebilir. Burçlara göre 5. evde Merkür'ün etkileri. 1. Koç burcunda Merkür. Koç burcunda Merkür, kişiye cesur ve doğrudan bir ifade tarzı kazandırır. Kişi, aşk ve eğlence konusunda açık sözlü, enerjik ve cesur olabilir. Zihinsel olarak, hızlı ve kararlı bir yaklaşım sergileyebilir. Hızlı düşünme ve tepki verme yeteneği, bu yerleşimi olan kişiyi çekici kılar. 2. Boğa burcunda Merkür. Boğa burcundaki Merkür, kişiye sabırlı ve kararlı bir düşünce yapısı sunar. Eğlenceli etkinliklerde daha yavaş ve sağlam bir yaklaşım sergileyebilir. Sabit fikirli olabilir. Ancak derin bir duygusal bağlılık ve güven arayabilir. Yaratıcı ifade konusunda pratik ve somut bir yaklaşım benimseyebilirler. 3. İkizler burcunda Merkür. İkizler burcundaki Merkür, kişiyi zihinsel olarak çok aktif kılar. Eğlenceli sohbetler, fikir alışverişleri ve esprili konuşmalar bu yerleşimle ön plana çıkar. Sosyal ilişkilerde değişken ve iletişimsel olabilirler. Çocuklarla eğlenceli ve dinamik iletişim kurma yetenekleri oldukça yüksektir. 4. Yengeç burcunda Merkür. Yengeç burcundaki Merkür, kişinin duygusal ve sezgisel bir düşünme tarzı geliştirmesine yardımcı olur. Aşk ve ilişkilerde duygusal bağların derinliği önemlidir. Yaratıcı ifadede daha koruyucu ve duygusal bir yaklaşım sergileyebilirler. Çocuklarla, onlara sıcak ve şefkatli bir biçimde yaklaşabilirler. 5. Aslan burcunda Merkür. Aslan burcundaki Merkür, kişiye dramatik ve etkileyici bir iletişim tarzı kazandırır. Aşk hayatında gösterişli ve coşkulu bir yaklaşım sergileyebilirler. Kişi, yaratıcı projelerinde özgün ve büyüleyici fikirler ortaya koyar. Eğlenceli ve yaratıcı sohbetlerde liderlik rolünü üstlenebilirler. 6. Başak burcunda Merkür. Başak burcundaki Merkür, kişiye detaycı ve analitik bir düşünme tarzı kazandırır. Yaratıcı ifade konusunda düşünsel disiplin ve doğru yapı ön planda olabilir. Çocuklarla iletişimde eğitici ve özverili bir yaklaşım sergileyebilirler.
Eğlenceli etkinlikleri planlayıcı bir biçimde ele alabilirler. 7. Terazi burcunda Merkür. Terazi burcundaki Merkür, kişiye diplomatik ve uyumlu bir iletişim tarzı kazandırır. Aşk hayatında, kişinin zihinsel düzeyde denge ve uyum arayışı güçlüdür. Yaratıcı projelerde daha estetik ve zarif bir yaklaşım sergileyebilirler. Eğlenceli sohbetlerde ise adalet ve tarafsızlık ön planda olabilir. 8. Akrep burcunda Merkür. Akrep burcundaki Merkür, kişiye derinlikli ve gizemli bir düşünme tarzı kazandırır. Aşk ilişkilerinde duygusal yoğunluk ve zihinsel bağ çok güçlü olabilir. Yaratıcı projelerde yoğun duygusal yatırımlar yapabilirler. Çocuklarla iletişimde ise daha sezgisel ve koruyucu olabilirler. 9. Yay burcunda Merkür. Yay burcundaki Merkür, kişiye özgür ve neşeli bir düşünme tarzı kazandırır. Aşk hayatında macera ve keşif arayışı baskındır. Yaratıcı projelerde felsefi ve gelişmiş düşünce biçimlerini ön plana çıkarabilirler. Eğlenceli etkinliklerde serbest düşünme ve keşfetme merakı fazladır. 10. Oğlak burcunda Merkür. Oğlak burcundaki Merkür, kişiye pratik ve disiplinli bir düşünme tarzı kazandırır. Aşk hayatında, ilişkilerde ciddi ve zihinsel bağlılık arayabilirler. Yaratıcı projelerde planlı ve organize bir yaklaşım benimseyebilirler. Eğlenceli sohbetlerde daha mantıklı ve yapıcı olabilirler. 11. Kova burcunda Merkür. Kova burcundaki Merkür, kişiye yenilikçi ve bağımsız bir düşünme tarzı kazandırır. Aşk hayatında daha farklı ve entelektüel bir yaklaşım sergileyebilirler. Yaratıcı projelerde öncü fikirler geliştirebilirler. Eğlenceli etkinliklerde ise farklılık ve yenilik arayışında olabilirler. 12. Balık burcunda Merkür. Balık burcundaki Merkür, kişiye duygusal ve sezgisel bir düşünme tarzı kazandırır. Aşk hayatında ise romantik ve hayalperest bir yaklaşım sergileyebilirler. Yaratıcı projelerde hayal gücü ve sezgi ön plana çıkabilir. Çocuklarla ise çok merhametli ve yaratıcı bir yaklaşım sergileyebilirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.